Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde Visual Studio Code'un kurulumuna geçeceğiz. Hemen Google'a Visual Studio Code yazdığınızda ilk sırada çıkan linke tıklayabilirsiniz. Buna tıkladıktan sonra sağ üst köşede Download seçeneğini göreceksiniz. Buna tıklıyorsunuz ve kendi işletim sisteminize uygun olan seçeneği seçerek indirme işlemini başlatıyorsunuz. Benim bilgisayarım Windows olduğu için ben Windows'u indirdim. Siz eğer başka bir işletim sistemi kullanıyorsanız kendinize uygun olan seçeneği seçip indirebilirsiniz. Buradan indirme işlemini bitirdikten sonra karşınıza bir exe dosyası çıkacak. Bu şekilde bir setup dosyası verecek size. Bu dosyayı açtığınız zaman anlaşmayı kabul ediyorum dedikten sonra ileri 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 diyerek ilerleteceksiniz ve devamında masaüstü simgesi oluşturulsun seçeneği burada sizinkinde tıklı olmayabilir. Değilse bunu işaretliyorsunuz arkadaşlar. Masaüstü simgesi oluşturulsun ki buraya hemen görüntüsü gelsin. Yine sonraki dedik. Kur dedikten sonra kurulumunuz bitecek. Çok kısa bir kurulum yapacaktır. Uzun sürmeyecek. Kurulumunuz tamamlandıktan sonra otomatik olarak açmış olabilir. Açmadıysa da siz kendiniz buradan gelip Visual Studio Code'u açıyorsunuz. Evet. Karşınızda böyle bir arayüzle karşılaşacaksınız. Sizin temanız benimkinden biraz farklı görünüyor olabilir. Bunun sebebini birazdan açıklayacağım. Şimdi arkadaşlar burada önemli olan şeylerden bir tanesi eklentiler. Hemen şurada bir pencere gibi görünen bir kısım var, bir menü var. Buna tıklıyorsunuz. Burada Extensions yani eklentiler bölümüne geliyorsunuz. Benim 14 tane eklentim var. Sizde muhtemelen bir tane eklenti gelmiştir. O da tahmin ediyorum ki Live Server'dır. Değilse de bunu yine siz kendiniz indireceksiniz. Bu eklentileri sizden indirmenizi isteyeceğim. Tabii ki farklı eklentiler de indirebilirsiniz. Ancak dersleri benim videolarımdan benimle beraber devam ederek izleyecekseniz en azından benim indirdiğim eklentileri indirmenizi tavsiye ederim. Çünkü karışıklık olabilir. Karışıklık olmaması açısından bunları indirmenizi tavsiye ediyorum. Ben bu eklentilerin hepsini tek tek açıklama kısmına yazacağım. Ne işe yaradıklarını da karşısına yazacağım. Oradan bakarak indirebilirsiniz. Ama beraber buradan bir tanesini bir indirelim. Örneğin Laravel Artisan'ı önce bir kaldıralım. Uninstall diyelim. Şu an kaldırım işlemini gerçekleştirmiş olduk. Burada Extension Search kısmında en üstte Laravel Artisan yazıyorum. Evet, bunu yazdıktan sonra en üstte çıktı zaten karşımıza. Hemen install diyerek buradan indirebilirsiniz. Ancak bazen bazı eklentiler burada install'ı göremeyebilirsiniz. O zaman hemen şurada alt tarafında install seçeneğini görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi hepsinde var zaten. Install'a tıklayarak buradan indirim işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Bir diğeri videonun başında bahsettiğim benim temamın sizinkinden farklı olmasının sebebiydi. O da yine eklentilerle alakalı. Hemen buradan Şurada arkadaşlar One Dark Pro diye bir eklenti var. Bunu da zaten sizin indirmenizi isteyeceğim. Burada Set Color Tema diye bir seçeneğimiz var. One Dark Pro'nun kendi temaları var. Ben bunlardan One Dark Pro Darker'ı kullanıyorum arkadaşlar. Siz başka bir tema kullanacaksanız onu seçebilirsiniz. Ya da ilk indirdiğiniz tema hoşunuza gidiyorsa onda da kalabilirsiniz. Bir diğer seçenek de arayüzün hangi dilde kullanılacağı. Ben İngilizce olarak kullanıyorum. Ama siz kendi dilinizde kullanmak istiyorsanız ya da başka bir dilde kullanmak istiyorsanız klavyenizden F1 tuşuna bastıktan sonra burada belli seçenekler çıkacak. Ben daha önce yazdığım için o yüzden recently used diyor zaten. Configure Display Language diyorsunuz arkadaşlar. Configure Display Language. Configure Display Language yazdıktan sonra buna tıklarsanız karşınıza belirli dil seçenekleri çıkacak. Bu seçeneklerden kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Dediğim gibi ben İngilizce olarak kullanmaya devam edeceğim. Ancak siz örneğin Türkçe kullanacaksanız buradan Türkçeyi seçebilirsiniz. Arayüzünüz Türkçe olacaktır. Evet, içerik hoşunuza gittiyse bu derslerin, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup, beğenip, yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.